Elimize öyle bir meteorolojik analiz geçti ki açıkçası biraz tüylerimiz diken diken oldu.
Evet.
Büyük Avrasya Hava Ayrışması diyor ve iki bin yirmi beşin son haftasında kıtayı adeta hani bıçak gibi ikiye ayıracak bir hava olayından bahsediyor.
Aynen öyle.
Bir yanda kasırga gücünde fırtınalar, diğer yanda dondurucu bir kubbe. Bu dalışta seninle birlikte bu inanılmaz senaryonun arkasında ne olduğunu ve daha da önemlisi bunun hepimiz için ne anlama geldiğini çözeceğiz.
Kesinlikle.
Tamam, şunu bir açalım. Rapor her şeyin merkezine çok teknik bir terim koyuyor. Ani stratosferik ısınma. Bu e, kulağa çok uzak ve akademik geliyor ama anladığım kadarıyla domino taşlarını deviren ilk hareket bu.
Kesinlikle o ilk domino taşı.
Tam olarak ne oluyor da bütün bir kıtanın havası alt üst oluyor?
Şöyle düşünelim, Kuzey Kutbu'nun üzerinde normalde kışın çok stabil, kendi etrafında dönen buz gibi bir hava kütlesi var. Yani kutup girdabı.
Soluğu bir yerde tutuyor.
Evet, bir nevi hapishanede tutuyor. Ama bu ani stratosferik ısınma dediğimiz olayda stratosfer yani atmosferin üst katmanları aniden ve hızla ısınıyor. Bu da o hapishanenin duvarlarının yıkılmasına, daha doğrusu girdabın yapısal olarak çökmesine neden oluyor.
Ve sonuç?
Sonuç, Arktik'in tüm dondurucu havasını güneye salan kapılar sonuna kadar açılıyor.
Kapılar açıldı yani. Peki bu serbest kalan dondurucu hava Avrupa'nın batısında neye sebep oluyor? Oradaki insanlar için bunun somut anlamı ne?
İşte işin ilginç yanı da bu. Soğuk hava güneye inerken Atlantik üzerindeki daha sıcak ve nemli havayla çarpışıyor ve bu bir termal kırbaç etkisi yaratıyor.
Termal kırbaç.
Evet, Batı ve Güneybatı Avrupa bu yüzden yüksek enerjili bir fırtına bombardımanıyla karşı karşıya kalıyor. Analizde özellikle Noel döneminde gelmesi beklenen Chandra fırtınası öne çıkıyor ve bu sıradan bir fırtına değil, canavar bomba siklonu olarak tanımlanıyor.
Bir dakika, bomba siklonu mu?
Evet evet, bomba siklonu.
Bu kulağa hiç yani hiç iyi gelmiyor. Onu bu kadar tehlikeli yapan ne?
Şöyle ki normal bir fırtına hani yavaş yavaş güçlenir ama bu olay bu atmosferik bir patlama gibi. Merkezi basınç o kadar hızlı düşüyor ki analize göre dokuz yüz otuz milibara kadar sanki biri atmosferin tıpasını çekmiş gibi bir vakum etkisi yaratıyor.
Oha! İnanılmaz.
Bu da etraftaki havayı inanılmaz bir hızla içeri çekip saatte yüz altmış kilometreye varan kasırga gücünde rüzgarlara dönüştürüyor. Yani batı için ana risk kar değil, yıkıcı rüzgarlar ve seller.
Anladım. Yani bir yanda Atlantik'ten gelen bir termal kırbaç, diğer yanda ise sanırım tam tersi bir durum söz konusu. Analiz, doğuda bizi neyin beklediğini söylüyor?
Tam olarak öyle. Madalyonun öbür yüzü. Kutup girdabından kopan o buz gibi hava kütlesi bir yere gitmek zorunda.
Hı hı.
Ve gittiği yer Doğu Avrupa ve Rusya.
Orada da donmuş kubbe adını verdikleri bir senaryo oluşuyor.
Donmuş kubbe.
Evet, Moskova'da sıcaklıkların mevsim normallerinin on derece altına düşmesi, Batı Sibirya'da ise eksi otuz bir santigrat derece gibi hayati tehlike yaratan seviyelere inmesi bekleniyor.
Eksi otuz bir derece. Raporda bir de buz sisi diye bir şey geçiyordu. Bu bildiğimiz sis gibi bir şey mi?
Hiç değil, çok daha tehlikeli. Bu, havadaki su buharının anında donup minik buz kristallerine dönüşmesi demek.
Vay canına.
Sanki elmas tozundan bir bulutun içinde yürüyorsun. Kulağa şiirsel gelebilir ama aslında nefes almayı zorlaştıran ve görüş mesafesini bir kol boyuna indiren ölümcül bir tuzak.
Bir saniye, burada kafam karıştı. Bu iki devasa hava kütlesi, biri sıcak ve fırtınalı, diğeri dondurucu soğuklukta, Almanya, Polonya ve Belarus üzerinde bir yerde çarpışıyor.
Aynen.
Bu filmlerdeki gibi dev bir şimşek fırtınası mı demek yoksa daha sinsi bir tehlike mi var?
İşte en tehlikeli senaryo da bu. Şimşeklerden çok daha sinsi ve yıkıcı bir şey.
Nedir o?
Ilık ve nemli hava, yüzeydeki o dondurucu Arktik havasının üzerine tırmandığında, yağan yağmur yerdeki her şeye, ağaçlara, yollara, elektrik hatlarına çarptığı an donuyor.
Buz yağmuru yani.
Tam olarak her şeyi bir ila üç santimetre kalınlığında bir buz tabakasıyla kaplıyor. Bu ağırlık, yani birçok elektrik şebekesinin tasarım kapasitesinin çok çok üzerinde.
Bunun anlamı ne peki? Tam tatil döneminde.
Sistematik şebeke çökmeleri, ulaşım felci ve tam bir, hani derler ya, lojistik kabus.
İnsanlar sevdikleriyle bir araya gelmeye çalışırken topyekün bir durma noktası. Peki, bu kıtasal ayrışmanın başka beklenmedik etkileri var mı? Analizde geçen başka bir şey?
Var tabii. Mesela Kafkaslar gibi bölgelerde Karadeniz ve Hazar'dan gelen nem bu soğuk havayla birleşip rekor kar yağışlarına neden olabilir. Bu da ne demek? Bahar aylarında buzul gölü taşkınları riskinin artması.
Bir de güvenlik boyutu vardı sanırım.
Evet, raporda bu tür aşırı hava koşullarının altyapıya yönelik sabotajlar gibi zaten var olan güvenlik sorunlarının üzerine adeta tuz biber ektiği belirtiliyor. İşleri daha da karmaşık hale getiriyor.
Peki tüm bunlar ne anlama geliyor? Bütün bu parçaları birleştirdiğimizde bu derinlemesine dalıştan sonra bize ne kalıyor?
Bence bu dalıştan sonra sana bırakacağımız kışkırtıcı düşünce şu. Analiz, bu tür yüzyılda bir görülen olayların artık bir anormallik olmaktan çıkıp yeni normalimiz haline geldiğini öne sürüyor.
Yani artık istisna değil kural mı oluyor?
Belki de. Ve eğer yirmi birinci yüzyılın asıl zorluğu bu aşırı sıcaklar ve dondurucu soğuklar arasındaki şiddetli geçişlerde hayatta kalmaksa, sormamız gereken soru şu. Modern toplumlar ve her şeyi üzerine kurduğumuz altyapıları bu yeni ve acımasız gerçekliğe ne kadar hazır?